Ligde oynadığı son üç maçtan da galibiyet çıkaramayan Bursaspor, efsane ismi Pablo Martin Batalla ile yollarını ayırdı. Son üç maçta iki beraberlik ve bir yenilgi alan Yeşil Beyazlılar bu sezon ilk kez üst üste oynadığı üç maçtan da galibiyetle ayrılamadı. Son olarak Kuşadası ile deplasmanda bir bir berabere kalan Timsahlar kötü zeminin yanı sıra sahada kötü bir performans sergiledi. Bursaspor'un en yakın takipçisiyle arasındaki puan farkı ise beşe indi. Bu hafta cumartesi günü kendi sahasında Kırşehirspor ile karşılaşacak olan Bursaspor yeni teknik direktörünü bugün açıkladı. Alt liglerde görev alan Adem Çağlayan ile önümüzdeki sezon sonuna kadar anlaşma sağlandı. Cumartesi günü oynanacak olan Kırşehir maçının son derece kritik olduğunu da tüm ekip ve futbolcular biliyor. Bu müsabakanın yayıncısı belli oldu. Kırşehir maçı yirmi iki Mart Cumartesi günü saat ikide As T V'den naklen canlı olarak yayınlanacak. Yayın bilgilerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Takımımıza yürekten başarılar dileriz.